Efendim, Amerika Birleşik Devletleri'ndeki seçimin sonucu saatler önce açıklandı. Joe Biden ipi göğüsledi. Şimdi kameralarımızı Amerika'ya çeviriyoruz. Hem de tam Washington DC'ye, Beyaz Saray'ın önüne. Orada önce Vatan Gazetesi Amerika temsilcisi Anıl Sural bizleri bekliyor. Gelişmeleri takip ediyor. Biz de oradan sokağın nabzını alacağız kendisinden. Sayın Anıl Sural, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi geceler, iyi yayınlar Gizem Çetin.
Teşekkür ederim. Tahmin ediyoruz ki orada sokaklar bayağı bir hareketlidir. Senden öncelikli olarak oradaki izlenimlerini istiyoruz. Washington DC'desin, Beyaz Saray'ın önündesin. Sokaklar nasıl? Trump taraftarlarının sokağa çıkması bekleniyordu mesela. Kaos olacak mı gibi söylentiler vardı. Durumu senden alalım.
Gizem Çetin, yaklaşık 4 saat önce Pensilvanya eyaletinin aradaki farkı açmasından sonra Associated Press haber ajansı artık Pensilvanya eyaletini Demokrat Parti'nin adayı Joe Biden'la birlikte Amerika'nın 46. başkanı olacağını resmi olmayan sonuçlara göre ilan etti. Şu an biz tam Beyaz Saray'ın önündeyiz. Tabii ki yayın yapmak için biraz ileriye gitmemiz gerekiyordu. Ama ben kalabalığın ortasındayım. Arkamda Beyaz Saray var. Zaten görüyorsunuz. Diğer tarafında da 10 binin üzerinde insan olduğunu söyleyebilirim. Biz protestolarda da burada takip ettik ve bu kadar fazla kalabalık yoktu. Bu açıklanır açıklanmaz başta başkent Washington DC olmak üzere New York, Chicago, Los Angeles, ABD genelinde Joe Biden'ı destekleyenler sokaklara döküldü. Taşkınlığa rastlamadık. Onu size aktaralım. Polisler tabii ki önlemler almış, sokakları kapatmıştı. İnsanlar müzik çalarak, davullar çalarak, şarkılar söyleyerek Joe Biden'ın resmi olmayan sonuçlara göre 59. başkanı olmasını kutluyorlar. Dediğim gibi taşkınlık yok. Washington DC sokaklarına baktığınız zaman hiçbir yerde cam göremezsiniz. Her yer tahtalarla çevrilmiş durumda. Şimdi ben size etrafımı da göstereyim. Otellerin, mağazaların önü hepsi kaplanmış durumda. Çünkü herhangi bir kaosa karşı önlem alınması için bu gerçekleşti. Sigorta firmaları özellikle bunu istedi. Ama Trump taraftarları sokağa çıkmadı. Çünkü Cumhuriyetçi Parti tarafına baktığımızda da Donald Trump'ın haksız olduğunu söyleyen birçok kişi var. O yüzden sadece Donald Trump'a karşı olanlar ya da Biden taraftarlarının sokakta olduğunu ve bunu kutladığını size aktaralım. 4 gün sonra seçimler gerçekleştirildi. Biliyorsunuz ilk gün Beyaz Saray'da Donald Trump zaferi ilan etmişti. 4 gün sonra ise Joe Biden resmi olmayan sonuçlara göre galibiyetini ilan etti. Şunu da aktaralım. Arizona, Nevada, Pensilvanya, bu üç önemli eyalette sonuçlar bekleniyordu ve bunların Farkı açmasından sonra Joe Biden'ın resmi olan rakamlara göre bu açıklandı. Hala oy sayımı devam eden eyaletler var ama bunun pek bir önemi olmayacak. Çünkü North Carolina'da hala devam ediyor. Donald Trump büyük miktarda önde. Büyük miktarda olsa da 293-213'e şu an önde olduğunu aktaralım. Ve Georgia'da oylar yeniden sayılıyor. Çünkü 0.5 öndeydi Joe Biden. Çok da geriden geldi. Arada 5000 6000 fark vardı. Geriden gelerek bu farkı yakaladı ama tekrar sayılacağını söyledi eyalet yetkilileri. Donald Trump da açıklama yaptı. Aslında Donald Trump'ın savaş saatlerinde golf oynamaya gideceğine dair söylentiler çıktı. Önemli Amerikan medyası bunu verdi. Donald Trump sonra sessizliğini korudu. Ama itirazlarımızı yaptık. Biz başkan olacağız. Sonuna kadar itirazlarımız devam ediyor. Bana da Trump ekibinden, özellikle kampanya ekibinden e-mailler geliyor. E-maillerde biz haklıyız, hukuk mücadelemizi sürdüreceğiz diyor. Fakat bir bir eyaletlerden red cevabı geliyor. Bakalım yüksek mahkeme taşınacak mı? 2000 yılında Florida'da benzer bir durum olmuştu. Fakat o zaman bir eyalet vardı. Şimdi 3 eyalette Joe Biden aradaki farkı çok fazla açmış durumda. Dediğim gibi burada çok fazla kişi fotoğraf çektiriyor. Birbirleri kutlama yapıyorlar. Dış basının da çok fazla önem gösterdiğini size aktaralım. İnsanlar eşleriyle, dostlarıyla gelmiş. Polislerin de önlem aldığını size gösterelim. Polisler çoğu sokağı kapatmış durumda. Ama insanlar buraya bir kutlama yapmak için Amerikan bayraklarını Joe Biden, Harris bayraklarıyla gelerek kutluyorlar. Beyaz Saray'a baktığımızda Beyaz Saray'ın çevresinde herhangi bir ihtimale karşı zaten geniş güvenlik önlemleri alınmıştı. Biz de Beyaz Saray'da seçimi takip ettik ve baktığımızda ABD tarihinde bu kadar fazla Beyaz Saray güvenlik altına alınmamıştı. Tabii ki bunlar herhangi bir ihtimale karşı şu an tepemde helikopterle de polis kontrol altına almaya çalışıyor. Protesto gösterilerini de takip ettiğimizde herhangi bir taşkınlık olursa onları önlemek için, ama şu an baktığımızda herhangi bir taşkınlık yok. Trump taraftarları da yok. Tabii ki Nevada ve bazı Amerika'nın orta eyaletlerinde Donald Trump destekçileri de sokağa çıktı. Ama daha çok Demokrat Parti ve Joe Biden'ın destekçilerinin sokakta olduğunu söyleyelim. NATO'dan ve İrlanda Başbakanı birçok ülke Joe Biden'ı tebrik etmeye bile başladı. Fakat burada insanların eğlendiğini, bunu kutladığını, tencere tava çaldığını ve Donald Trump'ın artık döneminin sona erdiğini, kendilerinin Beyaz Saray'ı Ocak ayında terk etmesi gerektiğini söylüyorlar. Joe Biden 74 milyonun üzerinde oy aldı. Sizlere onu aktaralım. 74 milyon tarihi bir oy. Donald Trump da 70 milyonu aştı. Bu da rakip olarak da bir rekor kırdığını size söyleyelim. Ama siz zaten görüntülerde görüyorsunuz insanların bağırışlarını, şarkılar söylemesini.
Şunu aktaralım. Donald Trump'ın başkan tekrar olamamasının en büyük sebebi koronavirüs. İkincisi de Donald Trump'ın ırkçı söylemleriydi. İnsanların kutuplaşmasıydı. Biz de protestolarda bunu yakından gördük. Normalde siz herhangi bir şapkayı, bayrağı taşıyabilirsiniz. Ama insanlar o dereceye geldi. Donald Trump bayrağını gören, şapkasını gören kişilere müdahale bile olduğu zamanları gördük. Ama Başkan Washington'da barışçıl protestoların olduğunu ve Donald Trump'ın bir an önce terk etmesi gerektiğini göstericiler söylüyor. Aynı zamanda kutlamanın yanında kimi kişiler de Donald Trump'ın itiraz etmemesini ve bu sonucu kabul etmesi gerektiğini bizlere de aktarıyorlar. Biz de buradan gelişmeleri takip ediyoruz. Siz zaten Beyaz Saray'ın tam önünü görüyorsunuz ajanslardan. Bu da tam arka kısmı. Arka kısmında da binlerce insan var. 10 bin üzerinde insan olduğu açıklandı. Yani yukarılara baktığımızda çok daha fazla insanın olduğunu, yeni insanların geldiğini ve sabahın erken saatlerine kadar bunun devam edeceğini söyleyelim. Henüz Amerika Birleşik Devletleri'nde saatler 16:22. Yani saatlerimiz 5'e gelirken sizlere bunu aktaralım. Protesto gösterileri de sabah saatlerine kadar devam etti. O yüzden protestoların sabah saatlerine kadar, kutlamaların sabah saatlerine kadar devam edeceğini söyleyelim. Çünkü bir kısım protesto ederken diğer bir kısım da önemli şekilde kutluyor. Yani %80'i kutlarken %20'si Donald Trump'a protesto gösteri düzenliyor. Evet, burada siz de görüyorsunuz. Evden tenceresini, tahta kaşığını almış ve Donald Trump'a karşı ses çıkarmak için geldim. Beyaz Saray'ı bir an önce Biden'a bırakması lazım şeklinde insanların görüşlerini sizlere aktarabiliriz.
Sayın Anıl Sural, çok güzel anlattınız. Dediğiniz gibi ajanslardan da tam Beyaz Saray'ın önünü görüyoruz. Orada hınca hınç bir kalabalık var. Şimdi orada tabii insanın ilk aklına şu geliyor. Koronavirüs varken, hele de koronavirüsü en ağır şekilde atlatan ülkelerden biri, belki de en önemlisi Amerika Birleşik Devletleri, gördüğümüz kadarıyla protesto ya da kutlamalar. Bunlarda da yine Covid-19'a dikkat edilmiyor. Ama diğer bir şey de en azından Amerika Birleşik Devletleri'nde o korkulan olmadı. Sokaklarda bir kaos yaşanmadı. Daha çok kutlama var diyebiliriz. Bir de şunu sormak isterim. Yabancı basının da çok büyük ilgisi var dediniz. Peki orada hem yerli basında hem de yabancı basında açıklandıktan sonra resmi olmayan sonuçlar ne gibi başlıklar atıldı? Onları da biliyorsak dinlemek isteriz açıkçası.
Öncelikle koronavirüsten başlayalım. Protestolar zamanında da 26 Mayıs'ta George Floyd'un bir polis tarafından öldürülmesinden sonra protestolarda da koronavirüs tehlikesi vardı. Hatta bazı şeylerde bu artmıştı. Ama şu an herkesin maske taktığını, zaten Başkan Washington'da da ben de maskeyle yayın yapıyorum. Maskenin zorunlu olduğunu söyleyelim. Tabii ki mesafelere çok fazla dikkat edilmiyor. Ama ekranlarda görüyorsunuz çok kalabalık ama yer yerde boşluklar insanlar oluşturmaya çalışıyor. Hatta kimileri de Hijyenik mendiller ve de etrafınızda sabunların da dağıtıldığını, antibakteriyel ürünlerin de dağıtıldığını görebilirsiniz. İnsanlar bunlara da dikkat ediyor. Sizlere de onları da aktaralım. Koronavirüs konusunda da 130 bin pozitif koronavirüs vakası görüldü dün Amerika Birleşik Devletleri'nde. Bu bir rekordu. Aslında 3 gün önce 90 bin, daha sonra 100 bin, 110 bin derken 130 bin, belki bunlarla birlikte daha fazla yükselebilir. O yüzden koronavirüse her ne kadar dikkat edilmeye çalışılsa da insanlarla biz burada yayın öncesi konuştuğumuzda biz Trump'ın gitmesini bekledik. Koronavirüsün tek iyi bir tarafı oldu. O da Donald Trump'ın en azından değişmesi oldu. Biz dikkat ediyoruz, etmesek de bununla ilgili kutlamalarımızı yapmak isteriz dediler. Medyaya baktığımızda son 7 gündür hem öncesinde hem sonrasında tüm dünyadan ve yerel basından çok fazla medya kuruluşu takip ediyor. Uluslararası basın artık Biden zaferi aldı, ipi göğüsledi. New York Times'ta ilk başta kırmızıyken daha sonra maviye döndü. Yani ilk başta cumhuriyetçi olarak gözükse de daha sonra Biden aldı. Koronavirüs Biden'ı götürdü şeklinde Washington Post'ta manşetler attı. Genel olarak baktığımızda Biden'ın sabırlı olduğunu, bu zafere geç ulaştığını fakat sonunda gülen tarafın, tabii ki her zaman belirtiyoruz, resmi olmayan sonuçlara göre Joe Biden olduğunu yazdılar. Biz uluslararası ya da Amerikalı gazetecilere konuştuğumuzda zaten çoğu kişi Joe Biden'ın 3 günden bu yana önde olduğunu ve galibiyetini ilan edeceğini ama sabırlı olduğunu, kendilerinde bunu aktarmak için beklediğini söyledi. Çünkü Pennsylvania burada çok önemliydi. Basın mensuplarıyla birlikte biz de onu tabii ki biliyoruz. Pennsylvania'da 1 milyon sayılmamış oy vardı. İlk başta Donald Trump önde gözükse de Pennsylvania Joe Biden'ın doğum yeri, o yüzden burada biraz daha dikkat ediyorlar. Çok fazla kişi Joe Biden'a oy verdi. Arizona'da bir tarih gerçekleşti. 24 yıl sonra Demokrat Parti kazandı. Çünkü son 24 yıldır Cumhuriyetçiler Arizona'da galip geliyordu. 24 yıl sonra Arizona'nın da burada önemi var. Yani seçimlere baktığımızda medya kuruluşları da halk da 5 eyaleti takip etti. Nevada, Arizona, Pennsylvania, Georgia ve North Carolina. North Carolina seçimin kaderini değiştirmedi. Çünkü Donald Trump göğüsledi gibi diyebiliriz. Diğer 4 eyalette ise Joe Biden kazanacağı benziyor. Baş başa olacak mı? Nasıl olacak? Tabii ki çok fazla medya kuruluşu merak ediyordu. Baş başa olması durumunda neler olacak? Ya da Donald Trump bu kadar mücadele ediyor. Hatta hapise gideceğini açıklıyor. Bu kadar rahat neler söyleyecek diye. Ama medya kuruluşları da Pennsylvania'yı, Arizona'yı ve Nevada'yı gördükten sonra Biden'ın sabırlı. Çünkü Biden'a baktığımızda en fazla kullandığı kelime sabırlıydı. Sabırlı olup bunu aldığını söylüyor dünya medya kuruluşları. Kaos olmasını söyleyelim. Tabii ki Amerika Birleşik Devletleri'nde haber oldu ama Türkiye'de zaman zaman daha fazla bu Gündeme getirildi. Ama ben tabii ki şu an göremiyorum. Camların çoğu alt kısımda olanlar tahtayla çevrilmiş durumda. Sizlere de az önce gösterdik. Yeni açan izleyiciler için tekrar gösterelim. Otellerin, restoranların önleri tahtalarla çevrilmiş durumda. Çok fazla insan da burada toplanıyor. Onlar herhangi bir ihtimale karşıydı. Taşkınlık da olabilirdi. Ama zaten taşkınlığın çok fazla beklenmediğini, önlem için sigorta firmalarının bunu uyardığını sizlere aktaralım. Arkamda da görüyorsunuz tencereyle, Amerikan bayraklarıyla insanların geldiğini, kameralara poz verdiğini, arkada medya kuruluşlarını da görüyorsunuz. Dünya medyasında takip ettiğini söyleyebiliriz. Tekrar sizlere söyleyelim. Polislerin de olduğunu, herhangi bir ihtimale taşkınlığa karşı polislerin de telakkuzda olduğunu, zaman zaman da polislerin helikopterle gelip buraları kolaçan ettiğini de söyleyelim. Fakat bisikletini alan eşiyle birlikte herkes bayrağını kapan buraya geldiğini söyleyelim. İnsanların beklediği bir zaferdi. Çünkü az önce söylediğim gibi hem koronavirüs hem de insanların kutuplaşmasından dolayı insanlarla konuştuğumuzda bu beklenen bir şeydi. Ondan dolayı tüm dünya medya kuruluşlarıyla birlikte Türkiye'de yakından takip ediyor. Biz de sizlere ortamı aktarmaya çalıştık. Protestoları da takip eden biri olarak sizlere şunu söyleyelim. Protestolarda çok fazla gerginlik vardı. Çünkü bir kişi öldürülmüştü. Ondan dolayı polisle çatışmalar da oldu. Amerikan bayrağı da yıkıldı. Fakat şu an insanların sadece Donald Trump'a karşı slogan attığını, Joe Biden'ı ve demokrasinin kazandığını söylüyorlar. Şunu da aktaralım. 2016 yılında Hillary Clinton 2,5 milyon fazla oy almıştı. Bu sefer de 5 milyon Joe Biden fazla oy aldı. Buna rağmen kaybedebilirdi. Çünkü delege sistemi önemli burada. 270 delegeye ulaşan Joe Biden oldu. O yüzden Joe Biden'ın Ocak ayında 20 Ocak'ta Beyaz Saray'a yemin törenini gerçekleştirip oturması bekleniyor. Şu an tartışılan konu ise acaba yemin törenine Donald Trump da katılacak mı? ABD tarihinde sadece bir kere başkan katılmamış. Donald Trump'ın kimi kesim katılmayacağını söylüyor. Şu da ayrı bir gerçek. Amerika Birleşik Devletleri'nde bir başkan en fazla 8 sene görevde kalabiliyor. Yani Donald Trump 2024'te tekrar aday olabilir. Amerika Birleşik Devletleri'nde Cumhuriyetçilerin yanında Donald Trump'ı da destekleyen çok fazla insan var. Yani Trump kendi kalabalıklarını, kendi deyimiyle sessiz çoğunluğunu tutabilir ve 2024'te tekrar aday olabilir. Çocukların da olduğunu söyleyelim. Bakın elinde pankartlı bir çocuk da geçiyor. 7'den 70'e çok fazla insanın burada olduğunu ve de Donald Trump'ın gidişini kutladığını söyleyelim. Bu kalabalık bugün bitmez. Bu kalabalık dediğim gibi sabahın erken saatlerine kadar, insanlar yorulana kadar belki bir hafta boyunca da devam edecek. İnsanlar evine gidecek, yeni kişiler gelecek. Protestolarda öyle oldu. Bu Black Lives Matter, siyahilerin hayatı değerlidir. Tam Beyaz Saray'ın karşısına çıkıyor. Şu an kameralarda da görüyoruz. İsmi değiştirildi. Sabah saatlerine kadar insanlar 2 ay boyunca geldi. Şimdi de bunları kutlamak istiyorlar. Tabii ki koronavirüs sizin de dediğiniz gibi dikkat etmek gerekiyor. O yüzden biz de herkes maskelerini takıyorlar. Şunu da size söyleyelim. Washington DC %93 ile Joe Biden'ı seçti. Yani başkent Washington demokrat bir eyalet. O yüzden burada çok fazla insan görebilirsiniz. New York'ta, Miami'de, Seattle, Los Angeles gibi büyük şehirlerde çok fazla demokrat çoğunluğu görebilirsiniz. Ama Amerika'nın orta eyaletlerinde, yani bu Chicago'dan Texas'a kadar olan bölümde ise bu eyaletlerin kıpkırmızı olduğunu, fakat çok fazla nüfus yaşamadığı için ve de delege usulü olduğu için Donald Trump'ın kaybettiğini söyleyelim. Yani kalabalıklar belki Amerika'nın orta eyaletlerinde olabilir. Donald Trump'ı destekleyebilirler. Daha çok tarım işçileri ve o alanda yaşayanlar Donald Trump'ı destekliyor. Biz de arabayla gittiğimiz zaman şehir merkezlerinde, özellikle benim yaşadığım başkent Washington'da Donald Trump'ın bir bayrağını bile neredeyse 2,5 aydır görmedim. Çünkü bir baskı olacağı için. Ama diğer alanlara gittiğimizde hala Donald Trump'ı destekleyenler var. 70 milyon az, Donald Trump'ın da az bir oy almadığını söyleyelim. O yüzden Donald Trump'ın da iyi bir çoğunluğu var. 2024'te bakalım tekrar aday olacak mı? Ama 4 yıl çok fazla. Şimdi insanlar anın tadını çıkarmak istiyor. Duyuyorsunuz, helikopterler de var. Ve evet, tam arkamda görüyorsunuz, 2 yaşında bir çocuk Amerikan bayrağıyla babasıyla birlikte buraya gelmiş ve de Biden'ın zaferini kutluyor. Sizlere bunları tam Beyaz Saray'ın önünden Black Lives Matter, siyahilerin hayatı değerlidir plazadan aktarabiliriz.
Sayın Anıl Sural, bize Amerika Birleşik Devletleri'nin başkentinden, tam da Beyaz Saray'ın önünden oradaki atmosferi çok güzel anlattınız. Çok teşekkür ederiz. Umuyoruz ki zaten kötü protestolar yaşanmaz ve sulh içinde süreci tamamlarsınız diyelim. Yayınımıza katıldığınız için teşekkürler.